Ha.
Maçlarda işte
Anla.
Yusuf abi haftaya Malatya'ya gidiyor misin? yirmi üç ne mi abi?
Denizin başındaydı.
Ama sürekli veremez. Onda da şey var ha.
Abi biz bundan gidebiliriz değil mi?
Ha?
E, Afet'e.
Gökhan abisi.
Hafta günde bir kere.
Haftaya.
Tamam mıyız arkadaşlar? Heh. Evet arkadaşlar, e, maça değinmeden önce ELAZIĞSPOR taraftarına, halkına değinmek istiyorum. E, bütün Türkiye keşke bu maçı e, T R T canlı verseydi de bütün Türkiye görseydi. Bütünlük nasıl olur Türkiye'de? ELAZIĞSPOR taraftarı ve e, halkı, camiası çok güzel bir bütünlük gösterisi e, gösterdiler. E, bu anlamda da çok teşekkür etmek lazım. Hakikaten takdire şayandı. Takımlarını da çok güzel desteklediler. Maça gelecek olursak ilk yarı inanılmaz kötü oynadık ve kötü mücadele ettik. Ee, biz bu değiliz. İkinci yarı biraz daha oyunun kontrolü bizdeydi ama bulduğumuz pozisyonları gole çeviremedik. Dolayısıyla e, mağlup olduk. Elazığspor'u tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi oynadılar. Özellikle Serdar Bayraktar ve Clayton çok e, özel mücadele e, gösterdiler. Dolayısıyla e, mağlup olduk ama bir mağlubiyetle her şey bitmiyor ama biz bu değiliz. Bunu da biliyoruz. Bunun önlemlerini de, gerekli önlemlerini de alacağım. E, hakikaten e, bize yakışmadı. Bu mağlubiyet yakışmadı. Hani bunu söylerken Elazığspor'un galibiyetini kesinlikle gölgelemek değil. Ama biz bu değiliz. Bu mücadele içinde olamayız. Çünkü e, bizim camiamıza yakışan e, futbol da bu değil, mücadele de bu değil. E, ben çok üzgünüm tabii. Yani oyuncuların böyle bir mücadele örneği, takım kötü oynayabilir. Hiç sıkıntı, yani problem değil ama kötü mücadele edemez. Biz mücadele de edemedik. O yüzden e, üzgünüm. Elazığspor'da tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum. Sorun, buyurun.
Hocam bir sorumuz olacaktı. Ee, sizin geçtiğimiz senelerde çalıştırdığınız takımlarda bir özelliğinizi biliyoruz.
Hı hı.
Rakibi önde basıp stoperleri çıkarmadan e, oyuna hükmetme.
Hı hı.
Daha doğrusu oyunu kilitleyebiliyordunuz.
Evet.
Daha az gol yiyen takım hüviyetine bu şekilde kavuşuyordu Erkan Sözeri takımları.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün e, Yiğit Gökoğlan olsun, Muğdat olsun ve önde oynayan Zefik olsun, e, stoperlere çok rahat oyuna girmelerine müsaade ettiler. Acaba Balıkesir'in bugün sahada mücadele anlamında daha düşük kalibrede olmasını bu sebebe bağlayabilir miyiz?
Şöyle, e, bugün zaten e, gol yemeden önce de o şeyi değiştirdik, stratejiyi. Biz başlarken öyle başlayacaktık. Çünkü e, bizim çabuk oyuncularımız var. Muğdat gibi, Yiğit Gökoğlan gibi, Zeyfuk gibi çabuk oyuncularımız var. Yani özellikle rakibimizi öne çekip stoperlerini Daha geride basıp biz e, orta sahaya yakın basıp stoperlerini öne çekip ka- kazandığımız topları çok çabuk rakibin arkasına atarak pozisyonlar bulmak hedefimiz ama e, tam yapamadık açıkçası. Ve golden önce de önde basma, basmasını istedik, söyledik e, takımımızın. Ama e, maalesef bugün dediğim gibi özellikle ilk yarı kötü mücadele, kötü oyun hepsi bir arada oldu. E, doğru. İki senedir çalıştırdığımız takımlar en az gol yiyen takımlar, doğru. Gene en az gol yiyen olacağız. Önlemlerimi alacağım.
Hocam, bu yabancı statüsünden dolayı ligin kalitesi arttı mı bu sezon?
Kesinlikle. Ya bugün mesela Clayton diye bir oyuncu vardı. Hani Süper Lig'de hangi takıma koysanız e, hiç sırıtmayacak bir oyuncu tipi görünümü vardı. Tipindeydi. E, tabii beş yabancı olunca e, herkes yabancılarını e, aşağı yukarı aldı. E, tamamladı. Ve bu yabancılar da ligimize bir renk kattı. Gerçek. Mücadele gücünü yükseltti. Gerçek.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.